Herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, şu an duyduğunuz bu iki ses yüzünden o kadar çok heyecanlıyım ki gerçekten ne diyeceğimi ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama tekrardan herkese merhabalar demek istiyorum. Çünkü gerçekten <laughs> söylemeyi çok özlemişim. Ee, bundan böyle sizlerle Ankara Gölbaşı İncek Mahallesi'nde yepyeni bir yerle, yepyeni bir mekanla birlikteyiz. Ee, burada neler var? Aslında beni Instagram üzerinden VakVakTV'den takip edenler zaten görmüştür arkadaşlar. Ee, biz yeni bir işe girdik diyelim. Ee, Fatih abinizle birlikte ne açtık Fatih? Sen söyle.
<laughs> Ne açtığımızı ben de bilmiyorum ama konsept
Ne açtığımızı biz de bilmiyoruz. Arkadaşlar şöyle, aslında amacımız konsept kırtasiye ürünleri satmaktı.
konsept kırtasiye diyebiliriz.
Ama böyle olayın birazcık rengi değişti. Yepyeni bir yer açtık ve burada hem konsept ürünler ağırlıklı olarak buna özen göstermeye çalışıyoruz. Hem de normal kırtasiye ürünleri satmaya başladık. Ee, burası bizim yerimiz. Şöyle bir gösterelim mi Fatih? Önce şöyle üstten bir gösterelim. Ee, ve buranın adı, adı, adı asıl e, benim söylemek istediğim en çok heyecanlandığım şeylerden birisi.
Ben göstereyim adını.
Göster hadi. <laughs>
İşte bu. <laughs>
Evet arkadaşlar, Ponçikella yıllardır ben Ponçikella Ponçikella diye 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 en sonunda bir Ponçikella'mız oldu. Fatih bu durumdan ne kadar memnun bilmiyorum ama <laughs> ben çok memnunum. Web sitemiz ponçikella nokta com olacak arkadaşlar. Instagram adresimiz dediğim gibi ponçikella nokta com diye geçiyor direkt. Ee, onun haricinde başka ne söyleyebilirim? Ee, buraya her zaman için hepinizi bekliyorum arkadaşlar. İlla bir şeyler almak zorunda değilsiniz asla. Bizi görmek için, bizimle birlikte vakit geçirmek için de gelebilirsiniz. Her zaman bekleniyorsunuz. Ee, ne söylemek istersin Fatih? Başka neler söyledim bilmiyorum.
Yani gelenler <laughs> gelenler var şu anda.
Hep unutmuş olabilirim her şeyi.
Teşekkür ederiz onlara.
Evet.
Ve genelde gelenler şey diyor.
Gelenler, bizi tanıyanlar.
Ponçikella'ya ne zarar verdin sen zamanında? <laughs> Hiç unutmamışlar, hiç. <laughs>
Evet, unutulmaz Fatih. Ben de unutmadım, onlar da unutmuyorlar tabii ki de. Fatih'in Ponçikella'ya yaptıklarını herkes biliyor. Ama artık buraya bir şey yapamaz arkadaşlar. Buraya hiçbir şey yapamaz.
Evet ama şöyle bir şey var.
Yapamaz.
Ee, biz zaten e, böyle biraz daha artık müsait olacağız burada.
Ha.
O yüzden e, böyle tekrardan eski videolara dönebilir miyiz diye e, Özlem ablanızla düşünüyoruz.
Şöyle aslında şunu söylemek istiyorum. Mesela birazcık ürünlerden bahsetmek istiyorum. Rengarenk bir sürü ürünümüz var ama hepiniz hatırlarsınız. Birlikte oynadığımız oyunlar vardı arkadaşlar. Zeka oyunları.
Onlardan bile getirttik. Daha da çok ürün gelecek.
Hatırlıyor musunuz Dedektif, Son Kale, <laughs> Luk Luk.
Ee, evet. <laughs> Sezon olmadığı için şu anda okul sezonunda daha çok ürünümüz gelecek. Tabii ki okul çantaları, kalemlikler, defterler. Bunların hepsi ne zaman gelecek? Yazın, yaz tatilinde yoğunlukla gelecek. Şu an dediğim gibi her şey var ama e, çok fazla miktarlarda yok. E, örneğin mesela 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 pratik bardaklar için neler yaşadığımızı hepiniz hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Sonra başka ne oyunlar oynamıştık? Minecraft falan da oynamıştık. Denge Balpete'yi oynamıştık. Ee, ondan sonra Hedef beş. Hedef beş en felaketiydi arkadaşlar.
En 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 favorim.
En kapışmalılardan birisiydi.
Ama pratik, ben şunu da çok seviyorum. Ee, hep Özlem'e söylüyorum, Pentablok.
Hangisini? Aa evet, Katamino, Pentablok hepsini oynamıştık arkadaşlar.
Evet.
Şipşak Şef de oynamıştık. Ee, ondan sonra Dedektif oynamıştık. Pratik zekalar. Her şeyi her şeyi oynamıştık biliyorsunuz. Oynamadığımız zeka oyunu herhalde çok azdır diye düşünüyorum. Sonradan yeni çıkanlar falan olmuştur mutlaka tabii ki bizden sonra. Ee, ama o dönemde her şeyi oynamıştık.
Özlem, ben bir şey göstermek istiyorum.
Ne göstereceksin?
Şunları. <laughs>
Burası tam bir sticker cenneti arkadaşlar. En çok onu söylemek istiyorum. Ee, stickerları ne kadar çok sevdiğimizi biliyorum. Bu arada mesela size bir şey göstereceğim. Bakın burada ne var? Bakın. Bakın squishy'li defterlerimiz. En sevdiklerimden. Sonra mesela kalemler çeşit çeşit arkadaşlar. Sizin en sevdiklerinizden ve benim en sevdiklerimden. Zaten alışveriş yaparken buraya dükkana kendimi kaybediyorum her zamanki gibi. Daha önceden olduğu gibi. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar silgilerimize?
Özlem, ben favori kalemimi göstermek istiyorum.
Hepsi birbirinden güzel.
Bir saniye. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şu Özlem bana çok kızıyor ama bir iki trin.
Fatih yapma lütfen. Arkadaşlar.
Riv riv riv.
Aa neyi unuttum, neyi unuttum?
<laughs> Neyi?
Capybara. Kapibaralar burada arkadaşlar. Capybara ürünlerimiz burada. Herkesin ne kadar çok kapibarayı sevdiğini biliyorum. Bakın burada ne var? Bakın minnacık, minnoş minnoş bir sticker defteri. Şuna bakar mısınız? Checklist ne ya? Checklist ne yani? Hepsi var arkadaşlar. Sonra bakın burada ne var? Böyle sulu sulu kalem tıraşlar. Bakın yine üzeri sulu kalem tıraşlar. Hem büyüklü hem küçüklü. Ve tabii ki de Ponçikella her yerde arkadaşlar. Bakar mısınız? Ponçikella'nın olmadığı bir yer olabilir mi? Olamaz. Tabii ki de burada da var. Kuromiler demiştim yine. Burada kalem tıraşlar vardı. Ay, en çok bu defter. Allah.
Kırdın kırdın.
Nazar. Nazar diyelim.
Nazar çıktı, evet.
Gerçekten.
Ah! Özlem artık onu onu satamayız artık Özlem.
Arkadaşlar gerçekten. Tamam, ben kullanırım.
<laughs>
Ben kullanırım arkadaşlar. Hiçbir şey yok.
Bir bakalım ne varmış içinde be.
Bu ne biliyor musunuz? Bakın böyle mıknatıslı bir defter. Buna bayılıyorum. O yüzden size göstereyim dedim. Yani gösteremeden başıma gelmeyen kalmadı.
Nazar değdi ama.
Bakar mısınız şu güzelliğe? Buna kesin benim nazarım değmiş olabilir.
Bakar mısınız?
Artık kimindeydi bilmiyoruz Özlem.
Bayılıyorum bu defterlere ya. Gerçekten bayılıyorum. Her şeye bayılıyorum ben buradaki. Çünkü hepsini ben aldım. Ben seçtim arkadaşlar. O yüzden daha çok bayılıyorum ben seçtiğim için. Bakın burada Stitch'li defterler var. Böyle göstereyim bir tane My Melody'li planner. Bakar mısın? Haftalık planlayıcı. Arkadaşlar bütün ürünleri tek tek yavaş yavaş size e, YouTube'dan da videolar çekerek göstereceğim. Dediğim gibi web sitemizden de satın alabilirsiniz. Ankara Gölbaşı'na İnce'ye gelerek de satın alabilirsiniz tabii ki de mağazamızdan. Ee, ama dediğim gibi her şeyi her şeyi çekeceğim. Zamanla sırayla yavaş yavaş bakın burada kim var? Cinnamoroll. Şila'nın son doğum günü Cinnamoroll konseptliydi. Oradan biliyorum. Ondan sonra öğrenmediğim bir şey kalmadı zaten. Bu arada sizin istediğiniz yeni karakterler, farklı ürünler, şundan da getir, bundan da getir dediğiniz ne varsa hepsine açım, yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan D M atabilirsiniz.
Minecraft'lı anahtarlık var.
Aa evet, Minecraft da var. Avatar bile var, Avatar.
Avatar. Bir dakika, bizim Stitch'imiz nerede?
Stitch burada.
Çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Evet, ben de sonradan Stitch hayranı oldum arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Daha ben ne diyeyim arkadaşlar? Her şey var. Şurada highlighter kalemler. Bakın sizin en sevdiklerinizi göstereceğim Fatih. Şurada gel. Bak. Dondurmalı highlightlar. Ondan sonra burada böyle yine pandalı minnoş minnoş kalemler. Ne isterseniz hepsi var arkadaşlar. Aa, o deftere de bayılıyorum. Bir gösterebilir miyim? Yapma. Bozacaksın defteri. Sen elleyince kızıyorum. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? O kadar tatlış ki şuna bakın.
<laughs> Özlem, bir şey diyeceğim.
Ponçik ponçik. Efendim.
Ben bunu, bu çok ponçik geldi bana da bir. Bunun başına bir şey gelebilir yani bence.
Fatih. Saçmalama, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yapamazsın.
Ama bir tane ponçikellamız yok biliyor musunuz şurada squishy?
Evet, Ponçikella getirtecektim. Gelemedi ama getirteceğim. Hepiniz için getirteceğim. Daha diyorum ya, o kadar çok gelmesini istediğim, almak istediğim ürün var ki arkadaşlar. Bitmiyor. Derya, deniz, inanılmaz çok çeşitli ürün var. Hepsi yavaş yavaş olacak. Dediğim gibi çok fazla uzatmayayım ilk videodan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Dediğim gibi hepinizi bekliyorum. Instagram adresimiz ponçikella nokta com'u takip etmeyi unutmayın.
Aşağıda.
Açıklamaları ekleyeceğiz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
Bay bay.